Yaşar Bey, BirGün TV ekranlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her ne kadar Erdoğan ve Bahçeli seçimsiz bir Türkiye istese de toplumda bunun bir karşılığı yok. Bunu bilen iktidarın son hamleleri seçim hazırlığı diyebilir miyiz?
Evet, kuşkusuz Türkiye'de sandıktan kaçmak çok mümkün değil. 150 yıllık bir gelenek var. Cumhuriyet tarihi özellikle son 50-60 yılı neredeyse sandığın belirlediği bir darbeler hariç sandığın belirlediği bir siyaset var Türkiye'de. Sandık manipüle edilse bile yurttaş açısından seçimler, sandık çok önemli. Neredeyse demokrasinin tek kriteri haline gelmiş durumda. O yüzden hani iktidar ben artık seçim yapmayacağım, kafama göre takılacağım diyemez. Bunun da farkında ve en nihayetinde 2028 diye gözüken seçimin 24 ay içinde, 20 ile 24 ay içinde olacağını herkes artık kabul etmiş durumda. İktidar da buna göre hazırlık yapıyor. Bütçeye baktığınızda işte bütçe görüşmeleri var mecliste, komisyonda. 2026'ya bir hazırlık yapıldığı belli. 2026'nın özellikle ikinci yarısında sosyal harcamaların, yani yoksullara verilecek paranın bir miktar daha artacağını orada görebiliyoruz net bir şekilde. Yine İBB iddianamesine baktığımızda seçime kadar gidecek külliyatı çok bir iddianame hazırlandı. Bu da hani yakaladık, içeri attık, tutuklayalım, cezayı keselim diye bitecek bir iş değil. Sürüncemeye, seçime kadar devam edecek bir iş yaptıklarını gösteriyor. Çözüm süreci, temel bir oradaki aceleleri ve hızları, kendi bildikleri gibi gitme hali aslında iktidarın birkaç aydır sadece seçimi düşündüğü ve seçime odaklı ilerlediğini gösteriyor. Erdoğan merkezli bir yeni seçim kurgusu var. Biz de 20 ay içinde bu seçimi göreceğiz gibi duruyor.
Hı hı. Peki rejimin en büyük hamlesi karşısındaki gücü zayıflatmak aslında. Erdoğan için bu yeni bir taktik de değil. Daha önce de gördüğümüz bu hamlelerin bugünkü muhatabı da Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni düşmanlaştırma önceki senaryolarda olduğu gibi işler mi?
Çok işlemez. Yani hatırlar izleyicilerimiz aslında çok güçlü olduğu zamanlar, yani AB rüzgarını arkasına aldığında, liberalleri arkasına aldığında, yeni bir cumhuriyet kuracağız dediğinde ve ekonomi iyi gittiğinde çok fazla düşman aramıyordu. Orada kendi politikalarını ilerletiyordu ama 2010'daki sonraki bütün süreçlerde Erdoğan karşısında mücadele edeceği, kavga edeceği, savaşacağı bir düşman, içeride ya da dışarıda bir düşman koyup kendini konumlandırdı. Yaklaşık son 2015'ten bu yana da hem FETÖ örgütü hem PKK, Kürt Hareketi en önemli düşman olarak tariflendi. Ya dışarıda da bildiğiniz gibi Esad, Sisi, Ermenistan o hikayelerle devam etti. Şimdi gelinen süreçte yine düşmana ihtiyacı var. Yöntem aynı yöntem.
Ekonomi de aynı şekilde ilerleyecek. Ama daha önceki düşman diye ifade ettikleriyle şu anda ittifak hali.
Hı hı.
İşte Suriye değişti. Sisi artık onun dostu. Yani dışarıda kimi bulabilir düşman olarak soru işareti. Yunanistan'la belki bir problem yaşayacak. 2026'da İsrail'de bir seçim var Kasım'da. Muhtemelen İsrail Devlet Başkanı'nın da Erdoğan'ın da gerilime ihtiyacı var. Bir orada bir düşmanlık çıkacak ama orada ABD kontrolü olduğu için istediği sonuç derinlikte bir düşmanlık ortaya çıkaramaz. Türkiye'de ise içeride DEM Kürt Hareketi artık birlikte bir şey yapacağı siyaset haline gelmiş durumda. FETÖ'nün bir şeyi yok, hani inandırıcılığı yok. Geriye Cumhuriyet Halk Partisi kalıyor ve onun etrafında muhalefeti güçlendirmeye çalışan farklı yapılar. Ama bu aynı şey değil. Yani CHP'yi düşmanlaştırıp buradan bir toplumsal rıza üretmek FETÖ ve PKK hareketini düşmanlayıp rıza üretmeye benzemiyor. Çünkü Türkiye'nin en önemli siyasal partisi, en eski siyasal partisi, Cumhuriyeti kuran parti, %35-40'lara dayanan bir toplumsal desteği var. Bir başkan adayı var, birden fazla cumhurbaşkanı adayı var ve bunların hepsi %50'yi geçiyor. Orada inandırıcılık zor ama bunu deneyecek belli. İşte İBB'ye casusluk meselesini koyması, oradan muhtemelen işte İngiltere, İsrail işlerini bağlayacak bir yerde. CHP'yi mümkün olduğu kadar bu anlamıyla düşmanlaştıracak ama aynı etkiyi yapmayacağı çok açık. Çünkü çok net bir şekilde siyasal rakibi, onun tek rakibi.
Hı hı.
Toplumda buna ilgili yapacağınız her anlam, her adım siyaset bağlamına oturtulacak. Yani bir gerçekliği olmadığı, bunu siyasete yapıldığı bağlamına oturtacak. O yüzden işi zor ama arayışını bitirmeyecek. Yani bir düşmanla seçime gitmek zorunda.
Hı hı. Peki sürekli aralarında çatlak ya da sürtüşme diye tariflenen sorunların olduğu AKP, MHP seçime yeniden birlikte girmeye hazır mı sizce?
Birlikte girmeye hazır mıdan öte birlikte girmeye mecbur. Yani belki hazır değiller, belki istemiyorlardır. Başka bir olanakları, şansları olsa belki onu deneyeceklerdir bu sefer ama iş öyle bir noktaya geldi ki bunlar artık Siyam ikizi ve birbirinden ayrıldıklarında biri kesin ölür, diğerinin de yaşayıp yaşamayacağı meçhul. Herhangi bir operasyonla ayrılabilecek gibi durmuyorlar. O yüzden kimse ayrılığa cesaret edemiyor. İki ayrı parti zaman zaman problem yaşıyorlar ama seçime birlikte girecekler. Bu seçime dair kafalarında çok fazla soru işareti yok ama seçim sonrası oluşacak Türkiye, Erdoğan sonrasına doğru giden Türkiye'ye dair fikir ayrılıkları var. Onu öteleyecekler muhtemelen. Onu erteleyecekler. O gerilim hemen su yüzüne çıkmayacak ya da sonuç vermeyecek. Ama şunu söylemek lazım. 2028-27 seçim ne zaman yapılırsa yapılsın. Ondan sonrasına dair gerilim bugünden başladı. Bu bitmeyecek. Yani o artık zorunlu bir ilişki ama aynı zamanda çelişkili, çatışmalı bir ilişkili olarak devam edecek. Bu nasıl derinleşir? Bu muhalefet daha güçlü bir siyaset geliştirebilirse, örgütlü bir siyaset geliştirebilirse, Türkiye değişim konusunda daha net mesajlar verebilirse toplumsal olarak oradaki gerilim daha artar ve belki seçimi görmeden bir çatlama olur. Ama bu da şunu gösterir: artık seçim dahi olsa bunların birlikte giremediği seçim aynı zamanda rejimin değiştiği bir seçim olur. Çünkü birinin yerine birini ikame edebilecek bir durumda değil rejim. Yani MHP'yi alalım, Zafer Partisi'ni, DEM'i ya da başka herhangi bir partiyi koyalım ve yolumuza devam edelim diyeceğimiz bir durumda değil. Rejim iki partinin, MHP ve AKP'nin birlikteliği üzerine inşa edildi. MHP, CHP, AKP, DEM, AKP, Saadet filan diye kurgulanabilecek, İYİ Parti diye kurgulanabilecek bir şey değil. Onlar ayrıldığında başka bir şey yaşayacağız ama bu seçime zorunlu olarak birlikte gidecekler. Orası en azından şimdilik net.
Hı hı. Peki bir de halk tarafına dönelim. Ekonomi halkın en büyük sorunu.
Evet.
Erdoğan daha önce de böyle dönemlerde seçime girerken deyim yerindeyse halkın ağzını parmakla bal çalacak yollar izledi. Yine böyle bir yol izleyecek mi?
Burada da ezberi var. Yani daha sen de ifade ettin daha önce düşmanlaştırma gibi ekonomide de ezberi var. Son bir yılları iyi geçiriyor Türkiye ekonomisi.
Hı hı.
İyi dediğim sıcak para akışı daha yükseliyor. Faizler bir miktar aşağı çekiliyor. Yurttaş paraya daha rahat, borç da olsa bile daha rahat ulaşabiliyor. Piyasa biraz canlanıyor kısa vadeli. Bu sıcak para meselesine de özellikle Trump'la kurduğu ilişkiye güveniyor Erdoğan. Hani Arjantin'de de son seçimlerde işte 40 milyar dolar gibi bir kredi aldı hükümet ve orada ekonomi düzeliyor mesajı vererek seçimi aldı. Benzer işi de daha önce yapmıştı Nebati döneminde. Yine aynısını yapmayı isteyecek. Ama tabii yurttaş buna artık inanır mı? Uzun süren bir ekonomik buhran var. Bu ne kadar çözüm olur bilemeyiz bugünden ama biz eğer 2026'da bu sosyal politikaların biraz daha derinleştiğini görürsek, yani daha çok para verecek, yoksula yardım edecek, bu net, faizler düşecek vesaire. Yani böyle bir şeyi var, yola girecek. Buradan şunu da söylemek lazım. Muhalefetin de tek alternatifi bütün söylemini ekonomi üzerine kurmaması gerekiyor. Yani o sandığı ekonomiyi çözebilir ve sandığa ekonominin bu biçimiyle yansımasını engelleyebilir Erdoğan. Bunu 2023'te yaptı. O yüzden sadece açlık, yoksulluk, ekonomik kriz üzerinden bir söylem muhalefete %100 kazandırır diyemeyiz. Kısa vadeli 6-8 aylık bir nispi refah dönemi bile yurttaşın oy tercihlerini etkileyebilir. Onun için daha kapsamlı, Türkiye'nin nasıl inşa edilmesi gerektiği üzerine bir politik programa ihtiyaç var.
Hı hı.
Yurttaşın değişim dediğinden anladığı da burası.
Hı hı.
Yani cebine para girmesi önemli ama aynı zamanda gündelik hayatının pozitif olarak değişmesini daha çok önemsiyor. Siyasal atmosferin değişmesini daha çok önemsiyor. O yüzden sadece muhalefet ekonomik söylemle değil, aynı zamanda bunun etrafında bir politik hikayeyi örmek durumunda. İşin de değiştirecek tarafı burası olacak.
Teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim Buse.